Herkese merhabalar. Örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, görselde görmüş olduğunuz tığ işi modeli çalışacağız bugün sizlerle. Harika bir model ve yapımı çok çok kolay. Karışık gibi gözükmesin gözünüze. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Adım adım yavaş yavaş beraber yapacağız. Kesinlikle çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Evet, ip olarak Alize Diva kullandım. Şöyle yazlık projeleriniz için çok ideal bir ip arkadaşlarım. Bunu kullanabilirsiniz. Tığ olarak ise 2,5 milimlik bir tığ kullanacağız. Şöyle yakınlaştıralım. Bir de bize böyle ya bir kalem olabilir veyahut da çok kalın bir şiş olabilir. Bu şekilde kullanabileceğiniz yuvarlak bir aparat diyelim arkadaşlar. Zincirlerimizi 13'ün katları artı 3 şeklinde atıyoruz arkadaşlar. 13 13 istediğimiz boya gelene kadar zincirlerimizi çekelim. 2, 3, 9, 10, 11, 12, 13. 3 tane 13 zincir çektim arkadaşlarım sizlere gösterebilmek için. Yani burada 39 tane zincir var. Bir de artı 3 çekiyorduk. 1, 2, 3. Evet, artı 3 ile birlikte 39, 42 tane zincirim var şimdi. Evet, trabzanlarla başlayacağız. Trabzanlarla başlayacağımız için şöyle tırnağımızı tutalım. Trabzan için bir zincir çekelim arkadaşlar. 3 tane tekrar şuraya 1, 2, 3. Şöyle uzata uzata zemin kısmı nasıl istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Sonuna kadar üçlü trabzanlarla gidelim.
Evet, bu şekilde sona kadar gidelim. Evet, tüm bakın zemin kısmını üçlü trabzanlarla geçtik. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Sona kadar tek tek bunların tepelerine sık iğne yapacağız. Evet, şimdi 3 zincir, 1, 2, 3 zincir çektik, yukarı çıkıyoruz. Modelimizi kurmaya şu anda başlıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle üstüne bakın bir tane aldım. Şurada birinciye atlıyorum, ikinciye giriyorum. Bakın tekrar buraya atlıyorum, buraya giriyorum. Buraya bir fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3. Şöyle kapatıyoruz. Araya bir zincir. Tekrar üzerine al. Üçlü bir fıstık daha yap. Bu sefer yanına geçiyorum. Bakın buraya. Buraya da bir fıstık yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Böyle. Şimdi 4 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4. Buraya iniyoruz. 1, 2, 3 atlayıp dördüncüye batıyoruz. Bir sık iğne ile tutturuyoruz. Şimdi 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 1, 2, 3 atlayıp dördüncüye giriyoruz. Şimdi 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Üzerine ip al. 1, 2, 3 atla. Dördüncüye gir. Buraya bir fıstık yapıyoruz. 1, 2 ve 3.
Böyle. Bir zincir, üzerine ip aldım ve bakın hemen yanına geçiyorum buraya. 1, 2 ve 3. Bu şekilde fıstıklarımı yaptım. Tekrar 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Alta iniyorum. 1, 2, 3 atlayıp dördüncüye bunu sabitliyorum. Sık iğne ile örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Alta in. 1, 2, 3. Dördüncüye tekrar bat. 1, 2, 3, 4 zincir. Üstüne al. 1, 2, 3. Dördüncüye bir fıstık yap. 1, 2, 3. Böyle araya bir zincir, tekrar üstüne al. Bir yanına geçiyorum bakın. 1, 2 ve 3. Çok uzun uzun olmayacak fıstıklar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Zincirimi çektim. 1, 2, 3, dördüncüye battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, dördüncüye battım. 1, 2, 3, 4. Yine bakın 4 zincir çektik. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye buraya girdik. 1, 2, 3. Yine fıstığımızı yapıyoruz. Bakın bir tane. Hemen yanına geçip tekrar bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3. Şöyle en sondaki şuraya bakın. Giriyoruz. Yine buraya bir ikili trabzan yapıp çıkıyoruz. 3 zincir çekelim. 1, 2, 3. Dönüyorum. Şimdi üstüne aldım tekrar buraya yine fıstık yapacağız hep. 1, 2, 3. Bir zincir. Üstüne al. 1, 2, 3.
Evet, şimdi burada 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şuraya tam ortaya bakın bir tane sık iğne ile sabitledim. Şöyle bir görüntü şu anda. Şimdi burada ipimi uzatıyorum. Şimdi aparatımızı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle takıyorum. Bakın. Bir tane sık iğne yapıyorum ve bunu uzatıp takıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum, uzatıp takıyorum. 9 tane olacak bundan. Bu 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, evet ve 9. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplam 9 tane olacak. Şimdi buraya tekrar geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekiyorum. Üzerine alıp şu fıstığın üstüne tekrar fıstık. 1, 2, 3. Araya bir zincir, tekrar buraya 1, 2, 3. Bunu yaptık. 5 zincir tekrar. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya sabitliyorum. Bunu şimdi uzatıyoruz. Burayı çıkarıyorum. Buraya geliyorum. Bunu taktım. 2.
ve 9. 2, 4, 6, 8, 9. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Bakın yine içindeyken alıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Geliyorum buraya. Fıstığımı yapacağım. Şunu çıkarabiliriz arkadaşlar. Şöyle çıkarabiliriz. 1, 2, 3. Bir zincir. 1, 2, 3. Böyle. Şimdi tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya geliyorum. Bakın burada sabitledikten sonra yine aparatımızı getiriyoruz. Buraya 9 tane 2, 4, 6, 8, 9 toplam 9 tane. Buradan 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektik yine. Bakın kıyıya geldim. Fıstığımızı yapalım. 1, 2, 3. Bir zincir. Tekrar buraya geldik. 1, 2, 3. Sonra kıyıya buraya batıyorum ve bir ikili trabzanla çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir. Şimdi bunu da çıkaralım. Bu şekilde bir görüntü var bakın şu anda. 3 zincir çektim, döndüm. Yine burada ne yapıyoruz? Böyle hep fıstıkların içerisine hep fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Aslında çok düz bir model. Bakın şöyle yapalım. Fıstıklarınızı çok böyle uzatmayın. 1, 2 ve 3. Şimdi bu şekilde fıstığımızı yaptık. Fıstığımızı yaptıktan sonra herhangi bir zincir vesaire çekmiyoruz arkadaşlar. Direkt bakın. Şurada görmüş olduğunuz ilmeği alıyorum. Şöyle bakın sık iğneyle sabitliyorum. Araya bir zincir. Şöyle hemen yanındakine geliyorum. Araya bir zincir.
Bir zincir. Bir zincir. Araya bir zincir. Bir zincir. Bir zincir. Bir zincir. En sonuncusunu da alalım. Sabitleyelim. Bakın böyle bir görüntü olacak. Şimdi ne yapıyorum? Üstüne alıyorum. Buraya fıstığı yapıyoruz yine. 1 2 3. Araya bir zincir. 1 2 3. Evet. Burayı yaptıktan sonra tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bakın. Bunu hemen sık iğneyle bağlıyorum. Araya bir zincir alıyorum. Bir zincir. Bir zincir. Evet, bakın sonuna kadar hepsini aynı şekilde yaptık. Şimdi kıyıya geldik. Ne yapıyorduk? Hiç zincir çekmeden üstüne alıp hemen fıstığımızı yapıyoruz. 1 1 2 3 zincir. Yine fıstığımızı yapalım. 2 3.
Aynı yere 1, 2, 3. Böyle yaptık. Şimdi bakın burada ne yapacağız? Burada iyi bakalım arkadaşlar. Burada herhangi bir zincir çekmiyorum dikkat ederseniz. Şurada şuraya batıyoruz. Bakın şuraya değil. Şuraya batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şuraya tekrar batıp bir pıtırcık yapıyorum. Bakın. Tekrar bu sefer şuraya geliyorum. Bakın. Şunun içine değil. Şuraya, araya geliyorum. Bir sık iğne yaptım. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şuradan batıyorum. Ve bir pıtırcık yapıyorum. Tekrar şuraya batıyorum bakın. Şuraya battım. 1, 2, 3 zincir. Şuraya tekrar geliyorum buraya. 1, 2, 3 zincir. Tekrar bakın şu aralara batıyoruz arkadaşlar. İçlerine değil de aralarına batıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Tekrar bakın. Göstereyim bir daha şuraya. Şöyle bakın. Şu araya. 1, 2, 3. Tekrar diğer araya gidiyoruz. 1, 2, 3. Tekrar son olarak da buraya bakın. Bu araya gittim. 1, 2, 3. Şuraya. Şimdi bir sayalım pıtırcıklarımızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane olacak. Daha fazla değil arkadaşlarım. Bu kadar. Şimdi şurada bakın sonda kalan kalacak. Şöyle üstüne alacağız. Hemen fıstık yapmaya başlayacağız.
Şimdi burada yaptığımız işlemin aynısını diğerlerinde de yapacağız arkadaşlarım. Şuradan bir iki defa daha göstereyim. Bakın fıstığımızı yaptık. Arada hiç zincir yok. Geldik böyle. Direkt şuradan giriyoruz. Bakın. Bir taneyi aslında atlamış gibi oluyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şuradan giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 3 zincir. 1, 2, 3. Buraya geliyorum. Şimdi bunu girdikten sonra diğer araya gidiyorum. Bakın şuraya. 1, 2, 3. Böyle. Tekrar diğer araya gidiyorum. 1, 2, 3. Böyle gösterdiğim gibi sona kadar gidelim. Bir de sonda göstereyim. Yeterli olacak. Evet, bakın sona geldik. Burada pıtırcıktan sonra buraya giriyorum. Son pıtırcığımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toplam 8 tane olacak. Bakın bu sondakini de yine buraya bir şey yapmıyoruz. Bu şekilde kalıyor. Bak üstüne alıyorum. Hemen fıstık yapıyorum. Şimdi şu sona kadar gelelim arkadaşlar. Evet, yine sona geldim. Bakın şuraya atlıyorum. Buraya fıstığımı yapıyorum. 1, 2 ve 3. Araya bir zincir. Tekrar 1, 2 ve 3. Üzerine al, şu kıyıya geç, bir ikili trabzanla çık. 3 zincir, 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bakın modelimizi bitirdik. Şimdi yeniden şurada kurmuş olduğumuz kafeslerimizi tekrar kuracağız. Evet, fıstığımızı yaptık. Burada yine 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Burada 1, 2 taneyi atlıyorum. Üçüncüye.
Bunu sabitliyorum. Bakın şöyle 1 2 atladım. Üçüncüye sabitledim. Şimdi burada ortada 5 zincir. 1 2 3 4 5. Yine 1 2 atlıyorum. Üçüncüye giriyorum. İkinci yuvamızı da oluşturduk. Tekrar 4 zincir. 1 2 3 4. Zincirleri çok sıkmayın. Yine 2 tane atlamış olacağız bakın. Üzerine alalım. Buraya geliyorum ve fıstığı yapıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. 1 2 3 4 zincir. 1 2 pıtırcık atla. Üçüncüye gir. Sabitle. 1 2 3 4 5 zincir. Yine 1 2 pıtırcık atla. Üçüncüye gir. 1 2 3 4. Yine 2 tane atlamış oluyorum. Hemen bak üstüne aldım. Buraya bir fıstık. 1 2 3 4. 1 2. Üçüncüye atla. 1 2 3 4 5. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye giriyorum. 1 2 3 4. Yine 2 atlamış oluyoruz. Direkt şeye, fıstığa. 1 2 3. Şimdi burada başlarken 5 zincir. 1 2 3 4 5. Ortaya geliyorum. Buraya sabitledik. Şimdi tekrar başlıyoruz aparatımıza ilmeklerimizi almaya. 2 toplam 9 tane ilmek alıyoruz. 3 5. Daha fazla göstermeme gerek yok arkadaşlarım. Aynen başlangıçta yaptığımız gibi bakın. Buraya 9 ilmeği alacağız. Daha sonra buraya gelip fıstık yapacağız. Tekrar 9 ilmeği buraya alacağız. Aynı işlemleri, yani şu başa dönüp aynı şeyleri tekrar yapacaksınız. Kafanız karışırsa başladığımız yere, şurada kafesleri yaptıktan sonra şuraya başladığımız yere tekrar dönebilirsiniz. Videoyu çok fazla uzatmayalım. Evet, bu arada modeli de bitirip tekrar sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle Çok güzel oldu. Şöyle ılık da bir ütü basarsanız üstüne bakın. Zaten Alize Divalar çok güzel ütüye geliyor. Böyle tiril tiril harika bir model gerçekten de. Her şeyi yapabilirsiniz bu modelden. Aklınıza gelen her türlü yazlık örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Çok çok şık oldu gerçekten de. Çok beğendim. Bir de yapımı gerçekten çok kolay, çok hızlı ilerliyor. Siz şimdi kameranın altında ilmekleri takarken ben zorlanıyorum ama kucakta olunca çok rahat bir şekilde takabiliyorsunuz. Şöyle kısa bir kalem yardımıyla rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, tekrar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.